Selamün aleyküm ve Allah'ın rahmetiyle bereketi üzerinize olsun aziz kardeşim. Belki bir süredir hayatın çeşitli alanlarında sıkıntılar yaşıyorsun. Bir anda sağlığın bozuldu, iç dünyanda bir karışıklık oluştu, kazancın azaldı, planların altüst oldu. Belki de insanlar hiçbir sebep yokken senden uzaklaşmaya başladı. Ve sen kendi kendine düşünüyorsun. Neden böyle oluyor? Ne yaptım da her şey üst üste gelmeye başladı? Bu soruya verilecek muhtemel cevaplardan biri şu olabilir. Belki de nazarın etkisindesin. Çünkü nazar, İslam inancında gerçekliği kabul edilmiş bir meseledir. Kur'an'da ve hadislerde bu konuyu işaret eden birçok ayet ve rivayet mevcuttur. Kalpten gelen bir kıskançlıkla yöneltilen bir bakış, insanın huzurunu, sağlığını, geçimini, hatta imanını dahi sarsabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nazar haktır. Yani bu sadece halk arasında dolaşan bir hurafe değil, bizzat Kur'an ve sünnetle sabit olan bir hakikattir. Ve dikkat edilmesi gereken önemli bir husus daha var. Bazı insanlar farkında olmadan nazarı kendilerine çekerler. Söyledikleri sözler, davranışları, ihmalleri, hepsi bu kapıyı aralayabilir. Bu yazıda nazarın sürekli etkisinde olmanın 7 temel sebebini ele alacağız. Her başlıkta yalnızca problemi değil, aynı zamanda bu duruma karşı nasıl korunabileceğini, hangi ayet ve duaların seni muhafaza edeceğini de paylaşacağım. İnşallah bu yazı ruhuna ve hayatına manevi bir zırh olacak.
15 saniye.
Hazırsan başlayalım. Birinci hasetle bakan çevre insanları. Ne yazık ki bazı insanlar başkasının mutluluğuna tahammül edemez. Senin tebessümünü bile içine sindiremeyenler olur. Bir işte başarılı olsan, bir güzellik yaşasan, hemen içlerinden karanlık bir kıskançlık belirir.
5 saniye.
Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurur, haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Bu ayet, hasedin ve nazarın ne denli etkili ve tehlikeli olduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
7. Kapatayım.
Peygamberimiz şöyle der, nazar deveyi kazana, insanı mezara sokar. Yani bu mesele yalnızca zihinsel bir durum değil, bedensel zarar verecek kadar güçlüdür. Üstelik çoğu zaman en tehlikeli nazar en yakından gelir. Herkes seni desteklemez, herkes senin başarını takdir etmez. Ama sen herkesi iyi niyetli sanırsan kendini korumasız bırakmış olursun. Hele ki sosyal medyada yaşadıklarımızı sürekli paylaşmak bu tehlikeyi daha da artırıyor. Hayatımızın en özel anları nazara açık hale geliyor. Hertz.
Yakup'un Hazreti Yusuf'a söylediği şu söz hala geçerli bir hayat dersidir. Oğlum, rüyanı kardeşlerine anlatma, çünkü sana tuzak kurabilirler. Her güzellik sergilenmez, her nimet dillendirilmez. Bazı şeyler sadece seninle Rabbin arasında kalmalıdır. İkinci koruyucu ayet ve duaları ihmal etmek, nazara karşı en güçlü silah Allah'ın kelamıdır. Felak ve Nas sureleri sabah ve akşam okunarak bir kalkan gibi seni sarar. Peygamberimiz buyurmuştur. Bu iki sureyle Allah'a sığınan kişiye benzer bir korunma verilmemiştir. Ayetel Kürsi, İhlas, Bismillah duası ve günlük zikirlerle hem evini hem bedenini manen koruyabilirsin. Kur'an dinlenen evde şeytani tesirler barınamaz. Özellikle Bakara suresi bu konuda çok etkilidir. Üçüncü, kalben ve ruhen zayıf olmak, nazara en çok etki eden yer kalpteki boşluklardır. Dua etmeyen, Allah'ı anmayan bir kalp, şeytani etkiler için açık hedef haline gelir. Efendimiz şöyle buyurur: Vücutta bir et parçası vardır. O düzgün olursa beden düzgün olur, o bozulursa beden de bozulur. O da kalptir. Kalbini kuvvetlendir. İmanla doldur ki dışarıdan gelen kötü bakışlar sana işlemesin. Dördüncü, her nimeti görünür hale getirmek, nimeti yaşamak güzeldir. Ama onu göz önüne sermek her zaman hayra vesile olmaz. Herkes senin gibi iyi niyetli bakmaz. Peygamberimiz der ki, her nimetin bir hasedi vardır. Nimetlerinizi gizli tutun. Paylaşmadan önce düşün. Gösteriş niyetine girme. Şükret, sadaka ver, kalbini kontrol et. Beşinci, şükür yerine övünmek. Bir nimeti kendi başarısı gibi görmek, kişinin kalbinde gurura yol açar. Kur'an'da Karun'un şu sözü örnek olarak verilir. Bu mal bana kendi bilgimle verildi. Sonuç ne oldu? Allah onu yeriyle beraber yerin dibine geçirdi. Şükür nimeti artırır, övünmekse bereketi alır götürür. Altıncı, sürekli önde olma isteği, kendini sürekli vitrine koymak, dikkatleri üstüne çekmek, nazarın hedefi haline getirir. Geri planda kalmak daha huzurlu ve güvenlidir. Kur'an'da şöyle buyrulur: Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Bu sadece bir yürüyüş değil, aynı zamanda bir hayat duruşudur. Tevazu, ilahi bir kalkandır. Kibir, insanı savunmasız bırakır. Yedinci, gözle değil, kalple bakmak, nazardan korunmak sadece fiziksel değil, kalbi bir meseledir.
Kimi zaman biri sana kıskanarak, hayranlıkla veya içinden geçen karışık duygularla baktığında, o bakış doğrudan sana zarar verebilir. Kur'an şöyle der: Neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi. Sen de başkasının güzelliklerine hayranlıkla değil, dua ile bak. Maşallah demeyi unutma. Sonuç olarak kardeşim, nazarın varlığı gerçektir. Ama çaresiz değilsin. Allah'a sığın, dua et, Kur'an,